Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 19 Aralık 2023 saatlerimiz 18.45. Bugün aslında çok enteresan farklı bir konuya değineceğim. Çünkü farklı farklı insanlarla görüşüyorum. Farklı yorumlara dikkat etmeye çalışıyorum. Dinliyorum, videolara bakıyorum. Enteresan bir şekilde insanları varlıklaştırma, yani en az varlığı aldırma yönünü tercih etmeye çalışıyorlar. Neden böyle bir şey tercih ediyorlar şaşırıyorum. Çünkü insanlar ne kadar varlık alırlarsa, kendilerine ne kadar finansal özgürlüklere erken kavuşursa, insanlar ne kadar daha rahat yaşam sürebileceğine inanıyorlarsa o zaman daha mutlu olmak gerekmiyor mu? Benim sorum bu olacak. Neden bunu size açıklıyorum bu şekilde? Şimdi birincisi konut satışında, konut özellikle satışıyla alakalı hızında yavaşlama var. Konut fiyatlarında düşüş yok. Konut fiyatları satışında yavaşlama var. Altını çizerek özellikle söylüyorum. Konut fiyatlarında bir düşüşlük yok arkadaşlar. Evet, Beşiktaş'ta 20 milyona daire satan adam 16 milyona 15 milyon düşmek zorunda zaten. İşte 30 milyona ne diyeyim Etiler'de daire satan adam Bodrum kattaki dairesini bu sefer 30 milyona değil de 20 milyona zaten düşmek zorunda. Zaten hangi akla hizmet 20 milyona 30 milyona işte bu fiyatlara İstanbul'un her noktasına nerede olursa olsun tercih edilebilir ki? Bu zaten bir soru işareti. Bunu düşünmek lazım. Biz burada konutu neden destekliyoruz? Konut alımını, varlık alımını neden destekliyorum? Neden kredili konut candır diyorum? Burada herkes konut alınmaması lazım diye bas bas bağırırken ben neden hala konut alınabilir diyorum? Konut tarafındaki benim net kendi özellikle düşüncem yatırım tavsiyesi olmamakla beraber şu an enflasyon bu orandayken, dolar euro artacak derken, üzerine bir de maliyetler artmaya devam eder derken konut fiyatları düşecek demem kendimde çelişmek olur. Burada konut fiyatlarında bir düşüş beklentisi 2024'te mümkün değil. Evet, fırsatlar gelebilir. İşte daima örnek veriyorum. Örnek yani güzel bir fiyatlama olduğu için. 3+1 Düzce'de adam 800 bin liraya daire sahibi oldu. Nasıl sahip oldu? 600 bini peşin, 200 bin düşün ki müteahhitten taksitli bir şekilde aldı. Yani mükemmel bir fırsat. Ama neden? Müteahhit sıkışmıştı. Yeni bir inşaata başlayacaktı. Nakit, keş paraya ihtiyacı vardı. Bu nedenle fırsat alımını sağladı. Ama bunun dışında fırsatlar bu şekilde hep var mı? İnsanlar malını ucuza kaptırır mı? Verir mi? Vermez arkadaşlar. Köpük nerede var biliyor musunuz? Köpük hiçbir yerde bu işte ev fiyatlarında vesaire fiyat yok. Köpük oralarda yok. Bizim köpüğümüzün az kalan tarafı maaşlarımız. Maaşlar köpüksüz kaldığı için biz evlere, konutlara, araçlara, görebildiğimiz her şeye köpük var, köpük var, köpük var.
Arkadaşlar yani ben de inanmak istiyorum. Düşeceğine inanmak istiyorum. Düşsün istiyorum. İnsanlar asgari ücretle çalışırken veya asgari ücretin bir tık üstünde alırken ev alabilmesi mümkün değil. Kira fiyatları dolar bazında 3 yılda %500 artmış. Şimdi böyle bir ortamdayken konut fiyatları, kira fiyatları düşer diyebilir miyiz? Ya buna inanıyor muyuz? Düşsün. İnşallah düşer. İnşallah düşer. Düşsün ki insanlar faydalansın, yararlansın. Ama bir şey de görmek lazım ve önlem almak lazım. Burada önlem alamazsak, bir şeye çözüm bulamazsak insanları sadece yanlış yönlendiririz. Malsızlaştırmaya yönlendiririz. Varlıksızlaştırmaya yönlendiririz. Ben bunun tarafındayım. Yani bugün enteresan bir şekilde bu konuya takılmış vaziyetteyim. İnsanlara işte altın alsınlar diyorlar. Küçük küçük miktarda altın alsın diyoruz. Biz buradan açıklamalar yapıyoruz. Burada insanlara daha çok TL'de işte kalınsın, mevduata yatırım yapılsın, faize yatırım yapılsın. Yani neden böyle bir şey öneriyor? Enflasyonist ülkelerde mevduata yatırım, faize yatırım yapmak maddi manevi zarar bakıldığı zaman. Yani bunu düşündüğün zaman altın ufak miktarlarda geçiş sürecinde yatırımını gerçekleştirip doğru bir fiyatlama, doğru bir kar realizasyonuna geldiği zaman işte bir kar realizasyonu gerçekleştirirsin. Elinde olmayan varlığa, evin yoksa konuta, konutun varsa araç ihtiyacın varsa araca, araç ihtiyacı yoksa motosiklet ihtiyacın varsa motosiklete. Ben şu an yatırım maksatlı alın demiyorum öncelikle motosiklet ve araca bakış açım. İhtiyaç birinci öncelik, ikinci öncelik de dolar euro artacağı için kampanyalardan yararlanmak. Bugün geldi. Fiat Egea markada vereceğim. Fiat Egea İstanbul Güneşli'de bir bayi 800.000 TL 0 Ege'ye 1.4 faiz 800 bini 400 bin TL'si peşin, 400 bini 36 ay taksit 3 faiz oranıyla. Çiçek. Yani böyle bir fiyat sıfır. Böyle bir kampanya, böyle bir şey yok. İşte bu fırsat. Yararlanırsın. 400 bin TL altını bozarsın, verirsin. İhtiyacın da varsa tabii ki bunu yaparsın. İhtiyacın birinci öncelik olması lazım. Özellikle araç tarafı için diyorum. Ve alımını sağlarsın. Euro'da artış devam ediyor. Euro'yu inceleyeceğiz. Dolar TL'yi inceleyeceğiz. Gram altın TL'yi inceleyeceğiz. Yani buralara da bakacağız. Hafize Hanım'ın yaptığı açıklamalar doğrultusunda zaten bu konuşmamı gerçekleştiriyorum ben. İşte Hafize Hanım ailesinin yanında yaşıyormuş. Yani bence çok zeki bir insan zaten. Yaptığı açıklamaların kesin altında bir sebep vardır. Onu kesinlikle düşünmek lazım. Yani burada dediği açıklama, ben ailemin yanında kalıyorum. Yani tabii ki kendi bilir, bilemeyiz düşünce dahilinde. Yani bavulum her daim hazır. Beni düşünmezseniz veyahut da ben bir yaptığım açıklamadan olumsuz bir tepki alırsam ben bununla alakalı bavulumu toplar giderim. Hazır bekliyorum. İzlenimini yaratmak. Onun dışında Yaratmak kelimesini de sevmiyorum. Oluşturmak diyeyim. Oluşturmak. Yani buna da bakıyor olabilir. Ve bunun yanı sıra işte kapıcıyla alakalı konuşması. Yani ben halktan düşünce, özellikle halkla alakalı düşüncelere iniyorum. Sadece bir siyasi partiye bağlı olarak ben gelmedim, bağımsızım. Bu düşünceleri insanlara vermek. Yani birçok aslında yapılan söyleşide, yapılan konuşmada, yaptığı konuşmada birçok cümle, kelime önemli arkadaşlar işin açıkçası. Burada tabii ki yani yabancı yatırımcıya bazı şeyleri özellikle anlatmaya çalışılıyor. Ve tabii ki bizlere bazı şeyler anlatılmaya çalışılıyor. Güzel olan şeyler de var. Burada en önemli şey objektif bir şekilde bakabilmek. Güzel olan şeyleri de dile getirebilmek. Olumsuz gördüğümüz tarafları da dile getirmek. Benim amacım her zaman tarafsız olabilmek. Yani ister istemez ekonomi, siyaset olmadan olmuyor. Ama tarafsız bir şekilde bakıp doğruyu da yanlışı da söyleyebiliyorsak benim dürüstlüğüm burada ortaya çıkar. Benim düşüncem daima böyle olmuştur. Şu an gözüken gıda enflasyonunun devam ettiği, önümüzdeki süre, önünde süre olduğu 2, 3 yıl, 4 yıl içerisinde mi ne kadar zamanda çözecek? İşte ne kadar yaşamımıza devam edebileceğiz tabii ki bu gıda enflasyonundan bilmiyorum. Çünkü gıda enflasyonuna baktığımız zaman dünyada şu an bir numarayız arkadaşlar. Yani bir numara şu an İzlanda'dan sonra en fazla fiyatla bir varlığa, bir gıdaya ulaşma opsiyonumuz en çok biz zorlanıyoruz. Siz düşünün, İzlanda'nın durumu tamamen adamlar buzullarla kaplı bir ülke ve biz nasıl bir ülkeyiz? Bunun yanı sıra genel itibariyle baktığım zaman enflasyonla alakalı düşüncelerim ortada. Faizle alakalı düşüncem ise 21 Aralık'ta Perşembe günü gerçekleşecek faiz açıklamasıyla alakalı. Yani bir miktar piyasanın aksine 25 baz puan bekliyor. Çoğu ekonomistin düşüncesini görüyorum. 500 baz puan bekleyenler de var. Sabit tutma gelebilme ihtimali olabilir diyorum. Evet, sabit tutma gelmesi risk. Özellikle böyle açıklamalar yapıp yabancı yatırımcıyı çekmeye çalışırken işte dolar TL biraz olsun gevşetilmiş, yukarı yönlüsünün ivmesini devam ettirirken ve Moody's'ten özellikle gelmiş olan bir açıklama var ki o açıklamada bakıldığı zaman işte bundan sonraki süreci özellikle izleyeceklerini, dikkat edeceklerini, bizim yapacağımız adımların ne olduğunu, Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımları ne olduğunu, geçici mi bu faiz artışının, kalıcı mı, özellikle bu politikanın devam edip etmeyeceğiyle alakalı gözlemlemeleri yapacaklar. Ama buna rağmen ben sabit tutma gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü önümüzde bir seçim var. O seçime sadece ellerinde bir asgari ücret kozu var. Asgari ücretin yanı sıra da işte faiz kozu var. Burada iki kozu da doğru kullanmak isteyeceklerdir. Yapılan açıklamalar yabancıyı çekmeye yönelik fakat yapılan adımlar tam tersi olabilecek gibi düşüncesi içerisindeyim. O da faizi sabit tutma yönünde olabilecektir. Asgari ücrete ben çok yani muazzam bir özellikle zam beklemiyorum. %40, %45 maksimum %35'ler gelebilir düşüncesi içerisindeyim. Valla bunda ne yazık ki diyeyim demeli miyiz yoksa doğal sonuç mu demeliyiz onu da bilmiyorum. Çünkü %45, %50 yapılsa bizim cebimizden %80'le alacaklar bunu. Çünkü maksimum Ocak Şubat'ta bir miktar rahat edebileceğiz. Belki alışveriş yapabilir halde olacağız. Ama geri kalan 10 ayda yine bu enflasyon yani belası demek istiyorum. Enflasyon sıkıntısını çekeceğiz. Yani bu cümleleri, bu kelimeleri kullanmak istemiyor insan ama bazen lafı oraya getiriyorlar işin açıkçası. Çünkü zamlarla, fiyat değişimleriyle boğuşur hale geldik. Bu da inanılmaz derecede insanı mutsuz ediyor. Gidiyorsun bir bebekle alakalı bir mamaya, yani gerçekten üzülüyorum. Benim en büyük hobim bu arada arkadaşlar, hobi gibi diyebilirim. Yani en sevdiğim şey fiyat araştırması. Tüm marketleri A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek en küçüğünden en büyüğüne. Hepsinin, Biçen'in, Bakkal'ının, Bim'inin, A101'in, Şok'un, Migros'un, Carrefour'un bir solukta bak ne kadar sayabildim size. Hepsini A'dan Z'ye gezerim. Fiyat araştırması yaparım. Ampagros'un değişik değişik marketlerin isimlerini. İstanbul'dayım ben. Onları gezebiliyorum. Farklı şehirlerde farklı marketler olabilir bu arada. Geziyorum. Fiyat özellikle bakıyorum. Hepsi sanki anlaşmış gibi kendi aralarında fiyatlar aynı zamanda artıyor. Şu an yumurtalarda mesela aynı şeyi görüyorum. Yani bir tarım kooperatiflerde fiyatlar artmaya başlıyor. Bir bakıyorum pıt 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 diğer yerlerde de hemen yumurta fiyatları artmaya başlıyor. İşte başında 0 ve 1 olanları tercih etmeye çalışıyorum ben. Genelde organik olabilir, işte gezen yumurta olabilir diye, gezen tavuk yumurtası olabilir diye. Şimdi onlar da bunu düşünerek enteresan bir şekilde pıt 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 her yerde arttığını görebiliyoruz. Enteresan bir şekilde. Yani bilmiyorum nasıl baş edeceğiz bu durumla alakalı. Yani evet, konut özellikle kredileri kısıp parasızlaştırdığın zaman halk bir yandan işte alımına, gıda alımına daha fazla talep gösterecek. Neden? Çünkü adam diyecek ki ben zaten konuta ulaşamıyorum, arabaya ulaşamıyorum. Lan adam akıllı bari yiyeyim diyecek kendi düşüncesinde. Ve karnım doysun, karnım doymaya çalışsın. O da doysun mu diyemeyeceğim. Doymaya çalışsın. Adam şimdi rahat rahat yemeği düşündüğü zaman da bu sefer fazla almaya başlayacak ister istemez. Yani enteresan bir durum evrildi ya. Her psikolojiyi şu an dinlemeye, anlamaya, duymaya çalışıyorum. O yüzden üstümdekileri <laughs> çıkarttım, hırkam vardı çıkarttım. İnsana düşündükçe ter basıyor. Çok enteresan bir durum. Yani öyle söyleyeyim size. Elimizden geldiğince biz burada ağlamayacağız. En büyük olayımız o olacak. Ağlamayacağız. Biz kendi kendimizi her daim bu kanalın amacı buydu. Fırsat oluşturmaya, imkan oluşturmaya, bu işin içinden çıkmaya, daha da iyi bir yerlere gelmeye çalışacağız. Elimden geldiğince de ben de burada doğru bildiklerimi, mutlu olduklarımı aktarmaya çalışacağım size. Bu nedenle konutla alakalı özellikle söylemlerle başlamak istedim. Valla videoda uzun olacak. İnşallah çok uzatmayız. Dolar TL 29.200 çıkışını sürdürdüğünü görebiliyoruz. Dün itibariyle 29.140'tı. Bugün de 50 puan üstüne koyduğunu görebiliyoruz. 21 Aralık'a kadar ki artarak devam edebilecek bir dolar TL düşünüyorum. Euro TL'de paritenin 1.0950'ye geldiğini, Euro, özellikle Euro TL'nin dolardan daha fazla değerlendiğini görebiliyoruz. 32'yi artık aşmış bir Euro TL var. 32.030. Burada 32.300'lere kadar dayanabilecek bir Euro TL var.
Dün itibariyle zaten 32'lere geçebileceğimizi söylemiştik ve Euro'nun geçtiğini görebiliyoruz. Sterlin 37'leri geçebilecek bir sterlin TL düşünüyorduk ve 37.135'ten yola devam eden bir sterlin görebiliyoruz ki 37.300'lere dayanabilecek bir sterlin beklentisi içerisindeyiz. Özellikle bu hafta içerisinde. Ons altında bir tepki yükselişi var. Burada yerel başkanlardan gelen bir açıklama var. Enflasyonun bu doğrultuda gittiği takdirde faiz indirimlerinin artık net bir şekilde konuşulabileceğini iletti, söyledi. Ve bu iletme sonucunda ons altında 2020'den 2040'a geldiğini gördük. Bunun yanı sıra gram altın TL hem ons altın destekli hem özellikle dolar TL destekli 1980 seviyesine geldiğini has altının görebiliyoruz. Gram altın satışı 1990 seviyesine kadar geldiğinde görmekteyiz. Artık 2000 lira dayandığımızı görebiliyoruz. Burada hem ons altın hem dolar TL destekli gram altının yürüyebileceğini, koşabileceğini her daim iletmeye çalışıyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ve bununla alakalı da farklı farklı kanallara açıklama yapıyorum. Farklı farklı kanallar geliyor. Sizler sayesinde geliyorlar arkadaşlar. Teşekkür ederim. İlginiz, beğeniniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben kanalların taraflı tarafsız olmadan benim açıklamamı kabul edilecek, benim açıklamalarımı kabul edeceklerse eğer ki ben çıkacağımı, konuşacağımı iletiyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani ben işte iktidar partinin kanalı, muhalif kanalın kanalı diye dikkat etmiyorum. İsme bakmıyorum. Benim konuşacaklarım baştan bunlar arkadaşlar diyorum. Kabul ederseniz ben açıklamalarımı yaparım, değerlendirmemi yaparım. Size uyacaksa, eğer ki siz sıkıntı yaşamayacaksanız ben bu açıklamalarımı yaparım diyorum. İstiyorsanız kanal yönetiminde arayın. Bununla alakalı sorun diyorum. Çünkü ben her daim doğru bildiklerimi iletmeye devam edeceğim buradan. Her daim de söyledim böyle olacağını. Gram altın fiyatı buyken çeyrek altına bakalım. 3195 çeyrek altın alışı, 3245 satış şeklinde. Yarım altın 6370 alış, 6480 satış, tam altın 12750 alış, 12910 satış, ata lirası 13135 alış, 13250 satış şeklinde yola devam etmekte. 1 gram 22'yi nasıl hesap ediyoruz? 1 çarpı 0,912 çarpı has alışı 1967 arkadaşlar. 1794 TL'den 22 ayarı 1 gram alıyoruz. 1 gram 22 ayarı kaçtan satıyoruz peki? 1 çarpı 0,930 22 ayar 1978 has fiyatı 1840 TL'den de 22 ayarı 1 gramın satışını gerçekleştiriyor vaziyetteyiz. 14 ayarı nasıl hesap ediyoruz? 1 çarpı 0,585 yapmıyoruz. 585 ana milyemi 575'ten yaparsa ancak kuyumcu kazanabilir. 0,575'ten çarpıp 1967 TL yaptığında 1131 TL'den sizden alışını, taşını kırdıktan, taşını çıkarttıktan sonra üründen direkt madenine atıyor teraziye, ölçüyor. Gramını 0,575'ten çarpıp hasta çarptıktan sonra 1131 TL'den sizden 1 gram 14 ayarın alışını sağlıyor. 1 gram 14 ayarın satışı kaçtan oluyor?
700 milyondan hesap etsek takribi 1978 ile çarptığımız zaman 1384 lira 60 kuruştan da 14 ayar 1 gramın taşlı taşsız fark etmeksizin teraziye atıp da ölçtüğü gramdan satışını gerçekleştiriyor. Bu da işte kuyumcunun karı olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu 14 ayarın fiyatını da verdikten sonra gelelim borsamıza. Borsamızda durum ne arkadaşlar? Borsada düşüş devam ediyor. Özellikle kapanışa doğru bir miktar toparlanma var. Ama özellikle dikkat çeken Şişecam'daki alışlardı. Şişecam şirketine, hissesine sahip çıkıyor. Tahtacıya sahip çıkıyor ve Şişecam alımlarını özellikle devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Şişecam kıymetli bir şirket. Bunun altını özellikle belirtmek isterim. Aynı zamanda BIST 100 içerisinde yine kıymetli şirketler var. Onlardan da kademesel olarak bugün alımlarımı gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Kozal için benzer bir durumu belirtebilirim. Kozal tarafı 20 liralara rakamlar bana göre kampanyalı rakamlar. Sasa için benzer bir durum. Sasa ne kadar kötü olursa olsun 40 lira ve 40 liranın altındaki rakamlar benim için alım noktası olan rakamlardır. Ucuz olmuş olan rakamlardır. Enerjisa 50 liranın altındaki bir Enerjisa benim için kıymetlidir. Alabilecek tarafta olduğumuzu söyleyebilirim. Türk Hava Yolları için benzer bir durum. Orta halli alım. Tabii ki 220 lira rakamlar bizim için daha kıymetli ama bu rakamlarda da alınabileceğini söylemiştik. Söyleyebileceğimizi iletebiliriz. Turkcell için benzer durum. Astor için 100 liranın altındaki Astor rakamları uygun kalmış Astor rakamları olabilir bizim için. Bunun yanı sıra Migros için benzer bir durum iletebiliriz. Tüpraş için 100 lira, 150 liranın altındaki her rakam, 140 liranın altı daha fırsat. 150 liranın altında da üzülmem. Sadece onu söyleyebilirim. Tüpraş için de bunu söylemek gerekiyor. Burada hiç borsada eğer ki hisseniz yoksa, şirketiniz yoksa, ortak olduğunuz kıymetliler yoksa burada ne 10'da 2 varlıkla, 10'da 3 varlıkla ben alım yaparım. Ama ne, eğer elinizde varlık varsa ortalamanızın durumuna göre 7400'e göre kademeli olarak alım sağlarım. Borsamız kıymetlimiz. Borsamız 9000 endeksi ve 12.000 endeksi göreceğini düşünüyorum. Herkesin aksine. Evet, söyleyenler var. İşte diyorlar ki borsa bu sene 2024'te yabancı yatırımcı gelecek vesaire deyip kandırdılar, çektiler, halka arzlara girdiler. X bir sürü bir sürü cümleler arkadaşlar. Böyle bir şey. Size şöyle söyleyeyim. Enflasyonun olduğu ülkede, doların artışını yukarı yönlü devam ettirdiği ülkelerde borsanın düşme imkanı çok düşüktür. Borsamız 9000 ve 12.000 endeksi özellikle 2024 yılı içerisinde göreceği düşüncesi içerisindeyim. Dolar bazında düşük kaldığını özellikle belirtiyorum. Yine burada hisse, özellikle hisseler dolar bazında düşük kaldığını da söyleyebilirim. Zaten BIST 100 düşük kalmış ama daha düşme ihtimali bir miktar olabilir. Ama yükselme ihtimali olmamasına karşı hisse bazlı kazanabileceğiniz, şirket bazlı kazanabileceğiniz özellikle şirketleri tercih etmeniz mantıklı olan bu taraf. Yenilenebilir enerji tarafında benim BIST 100 içerisinde saydığım kıymetliler arasında tercih yapabilirsiniz. Bir sepet kurabilirsiniz. Benim düşüncem bu yönde olur.
Burada özellikle halka arzlar için söyleyeceğim. Halka arzlar taban yapmaya başladığı zaman halka arzları her gün söyleyen insanlar halka arzlar pis kaka demeye başladı. Halka arzlardan şimdiye kadar ekmeğini yedik. Güzel paralar kazandık. Kazanabiliriz de, yine önümüz açık. Bazı şirketler evet borçlarından dolayı, mali yapısından dolayı iyi olmayabilirler. Zaten bunu paylaşman lazımdı, söylemen lazımdı senin. Buradan aktarman lazımdı. Ben aktarıyorum, örnek veriyorum sosyal medya hesabımdan. İki kere taban yapmış, daha ilk günden taban bozmuş, isim vermeyeyim bir şirket için. Zaten zarar 80 TL zararla bozarsın çıkarsın. Zaten yoluna başka şirketlerden düşen ne var şu an? Kıymetli ne kalmış? Şişeden alırsın, şişe camdan devam edersin yoluna. Burada çözüm bulabilmen gerekiyor. Halka arzlarda hiç ekmek bitti, kesildi, öldük, bittik. Öyle bir şey yok. Halka arzlarla alakalı hala imkanımız var. Kazanabileceğimiz ya noktalar var. Burada tabii ki dikkatli bir şekilde adımlarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. 2 tavan, 3 tavan özellikle gördükten sonra eğer dibi boş, içi boş şirketlerse hemen kar realizasyonumuzu yapıp alabileceğimizi alacağız ve çıkışımızı sağlayacağız. Ama içi dolu zaten gelecek vadeden şirketse orta uzun vade elinde tutabilirsin. Hani bunları düşünüp de yatırımını gerçekleştirirsen arkanı yaslar, kim ne demiş sadece bakarsın, seyredersin, gülersin, zamanı beklersin. İşte sabırsız, evet burada bezdirme çabası var. Halka arzdan da bezdirme, borsadan da bezdirme, elindeki malı ucuza kaptırma için uğraşılan bir ortam var. Ama burada ne, malına sahip çıkacaksın ki kaptırmayacaksın özellikle ucuz rakamları, ucuz kalmış. Şimdi şişe camı sen bu rakamlardan satar, işte 100 liralara ulaştığı zaman üzülmek istemiyorsan bir şey diyemem. Hani baktığın zaman şişe camın önünde 100 lira hedefi var. Gelebilir mi? Gelebilir 2024 içerisinde. Ama ne, vadesi olmayan parayla girdiysen üzülmez beklersin. Özellikle borç ödeyeceğin, ben bir yere bu parayı vereceğim parayla girmediysen üzülmezsin. Bugün birazcık gergin ortamda videomu aktardım size. İnsanların çünkü varlıksızlaştırma, yani varlık aldırmamak için size uğraştırmaları beni üzüyor. Üstelik bir de konut sattırmaya çalışıp da vadeliye yatırtırmak istemeleri, faize yatırtırmak istemeleri maddi manevi beni üzüyor. Ve ben de bundan dolayı birazcık böyle bir tepkili bir konuşma, tepkili bir video size iletmek istedim. Elimden geldiğince size doğru bildiklerimi dürüst bir şekilde, samimi bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Daima da bunu yapacağım. Benim adıma açılmış sayfalardan herhangi bir işte TikTok olsun, ne diyeyim size, Instagram'dan, Facebook'tan, nereden size ulaşırlarsa ulaşsınlar. Para isteyenlere, bir şeyde talepte bulunanlara, bir kendilerine fırsat yaratmak kimseye izin vermeyin arkadaşlar. Öyle bir şeye yani benim alakam olmaz. Ben bir gün de kitapçık çıkartırsam size, eğitim kitaplarım tabii ki çıkabilir. İlerleyen dönemlerde işimin el verdiği sürece, sonuçta ben Çalışıyorum. Öğleye kadar kapalı çarşıda, öğleden sonra Kuyumcu kente özellikle kontrole gidiyoruz. Yani işlerim oluyor. Nabzı da ölçüyoruz. Piyasaya bakıyorum sürekli. O yüzden tabii ki boşluğum olduğu zaman böyle bir şey yapabilirim. Fakat bunu da yaparsam inşallah ücretsiz size çıkartırım. Ücretsiz size veririm. Benim düşüncem bu olur. Elimden geldiğince size ne kadar faydalı olur. Sizden ne kadar dua işitirsem ben o kadar mutlu olurum. Beni tanıyan, buraya gelip de yolu düşenler zaten biliyor. Yolu düşünü bir şekilde düşürüp de gelenlerden de mutlu oluyorum. Sohbet ediyoruz. Bugün de yine takipçilerden gelenler oldu. Allah razı olsun. Sohbet ettik. Birbirimize ne katarsak kar. Benim amacım o yani. Başka bir amacı olmasının bir insanın doğru bir mantığı yok zaten bu işten. Çünkü zaman ayırıyorsun, ailenden fırsat bırakıp yani ailenden vakit ayırıp sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Yani önce Allah için, sonra zaten insanlardan güzel bir şey duyduğun zaman da mutlu oluyorsun. Amaç bu. Başka hiçbir amacı olamaz benim düşüncemde. Elimden geldiğince bu yolda da ilerlemeye devam edeceğim. Beni destekleyenlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız çok çok kıymetli. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Videoyu kapatmadan önce kripto paralarla alakalı da Bitcoin ara ara atak yapıyor ama düşüncem 10 Ocak'tan sonraki özellikle beklentim 10 Ocak'tan sonra Bitcoin tarafında, altcoin'ler tarafında gerçek bir atak beklentisi içerisine gireceğim. Orada da vadesi olmayan parayla yatırımları gerçekleştirip en azından 10'da 2 riski minimize alarak 10'da 2 varlıktan içeride durup 2024 Nisan 2025 Ocak'a kadar bekleyebilirsek bence oradan da ekmek yiyeceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Ben bilmiyorum, yapamam, kriptoda hesap açamam demeyin arkadaşlar. Artık dijital gerçekten çocuk oyuncağı oldu. 70 yaşında 80 yaşındaki insanlar artık anlamasam dahi yapabiliyorlar, mutlu oluyorum. 18 yaşında 19 yaşındaki zaten gençler çok çok rahat da yapıyorlar. Burada önemli olan sabırlı, dikkatli bir şekilde yatırımlarımızı gerçekleştirmemiz gerektiği. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Videoyu uzun tuttuğum için de bugün üzgünüm, kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince size yardımcı olmak adına kaçırdığımız bir konu var mı? Genel itibariyle konut tarafında zaten bir giriş yapmıştık. Durum bu. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.